Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena.
Çorum'umuz için hayırlı uğurlu olsun. Allah bereketli etsin. Çorum'u inşallah hayırla yad etmek nasip olsun. Ya Allah, Bismillah.
Evet, yöresel Çorum mutfağımızın açılış kurdelesi de kesilmiş oldu.
Veli Paşa Hanı'nı bilenler, Veli Paşa Hanı'nın son 30-40 yılını diyelim bilenler, şu an nerede nereye diye cümlesinin altının ne kadar dolu olduğunu mutlaka bilecekler. Çünkü Veli Paşa Hanı özellikle bizim çocukluk ve gençlik yıllarımızdan itibaren maalesef tarihi dokusundan çok uzak, tarihi yapısından çok uzak bir market. Ve bu üstü buranın kapalı. Sanıyorum buralarda manavlar vesaire var. Diğer yerlerde etler, balıklar vesaire. Burası bir market. Bir kere Veli Paşa Hanı Cumhuriyet döneminin hemen öncesinde, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde, Abdülhamit Han döneminde yapılmış olan ve gerçekten sivil mimari örneği olarak eşi benzeri olmayan bir han. Adeta bir kenara itilmiş. Adeta makus talihiyle baş başa bırakılmış. Adeta ecdat yadigarı olduğu unutulmuş bir müesseseyi, bu şehrin ruhunu, bu şehrin özünü tekrar ayağa kaldırmak, onu tekrar ihya etmek, aynen tarihte olduğu gibi bu yüce milletin emrine amade etmeyi Rabbim bize nasip etmiş. Bu büyük bir şükrü, büyük bir hamdi gerektirir ve biz de öyle yapıyoruz. Gastro turizm diye bir şey var. Gastro turizm. Biz bunun adını bile ne demek bu gastro turizm? Nasıl oluyor bu? Neredeyse isminin bile altının ne olduğunu bilmediğimiz bir noktadan istedik ki madem Ömür Akkor'un ifadesiyle Dünyaca meşhur Ömür Akkor'un ifadesiyle Türkiye'nin en iyi mutfağı madem Çorum, o zaman gastroturizmden de en fazla payı kim almalı? Çorum almalı. Hak ettiğini almalı. Peki bu nasıl olur? Bu tesisleşmeyle olur. Bu tesisleriniz olursa, yöresel mutfaklarınız olursa, kendi yerli gastronominizi, ninelerimizin, annelerimizin mutfağını biz gelen misafirlerine yansıtabileceğimiz ortamlar oluşturabilirsek olur. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman Çorum Belediyesi olarak öncü olmamız lazım. Örneğini göstermemiz lazım. Ama biz öyle bir örneklik göstermeliyiz ki yediğimiz su böreği ninemizin yaptığı su böreğiyle aynı olmalı. Yediğimiz has baklava ninelerimizin yaptığı bizim geleneksel has baklavamızla aynı tat olmalı. Hası da aynı hası da olmalı. Çalkalama aynı çalkalama olmalı. Kargının tulumu olmalı. Leblebi helvası olmalı. Olmalı, olmalı. Bizim kendi gastronomimiz gururla, onurla gelebilirsiniz. En güzelini Çorum Belediyesi sosyal tesisi olarak Çorum mutfağında yiyebilirsiniz diyebileceğimiz bir örnekliği bizim yapmamız gerekiyor idi. Başlangıçta başkanım, lokanta mı açacaksın? Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Biz bu şehrin için her şeyi yapmaya hazırız. Bu şehre sevdalıyız, bu şehre aşığız, bu şehir için her şeyi yaparız biz. Eğer bizim yaptığımız eserlerde kalbiniz kıpırdıyorsa, maneviyatınız yükseliyorsa, huzurla geliyorsanız demek ki biz o çorbaya sadece tuz değil aşkımızı katmışız. O hasıdaya aşkımızı katmışız. Bütün her şeye yaptığımız her şeye aşkımızı katmışız. Hamdolsun burası da böyle oldu. Çok hoşumuza gitti, çok içimize sindi. Gerçekten gönül huzuruyla dışarıdan gelen misafirlerimizi de, içerideki kardeşlerimizi de, hemşehrilerimizi de misafir edebileceğimiz, konuk olarak kabul edebileceğimiz çok güzel, çok güzel bir eseri hizmete açıyoruz.